Sözleşmeli memurun 4A kadrolarına geçirilmesiyle ilgili düzenlemede detaylar da paylaşıldı. Daha önce 2011 ve 2013 yıllarında çıkarılan düzenlemelerle 4B'li personelin 4A'lı olması sağlanmıştı. 2022 yılında hayata geçirilecek düzenlemeyle yüz binlerce kişi daha kadroya alınacak. Sözleşmeliye kadro kimleri kapsıyor? 3 yılı dolmuş kamudaki sözleşmeli personel hemen aday memurluğa geçiş yapabilecek. Mahalli idareler dahil sözleşmeli personelin kadroya geçişlerinde 3 yıl bu statüde çalışmış olma şartı aranacak. Ayrıca 1 yılda aday memurluk süresi olacak. Sözleşmeliden kadroya geçiş 3+1 yıllık bir süre sonunda gerçekleşecek. Daha önceki kadro düzenlemesinin dışında tutulan 227 bin kişi doğrudan kadroya geçme hakkını kullanabilecek. Yeni statüye göre kamudaki 520 bin sözleşmeli personelden 424 bini isteğe bağlı olarak kadroya geçebiliyor. Kadroya geçen personel kurumlar arası nakil hakkına 4 yıllık sürecin ardından kavuşacak. Mahalli idarelerdeki sözleşmelilerden kadroya geçenler sadece mahalli idareler arasında yer değiştirebilecek. Konuya ilişkin hukuki düzenleme yakın zamanda meclise sunularak hayata geçecek.